Aa Malik.
Mine, tanıştırayım. Bu benim en küçük kardeşim Lavin. Lavincim, bu da Mine abla.
Memnun oldum Lavin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Girsenize içeri.
Hadi gir.
Pelin, çok şaşırtıyorsun beni ya.
Nasıl yani?
Ne bileyim, uzun süredir seni böyle görmediğim için. Pelin ve çılgınlık. <laughs> Çok şaşırdım yani.
Ben de.
Hadi asma suratını. Sen de çok seveceksin gittiğimiz yeri.
Pelin. Lisenin bittiği yaz gittiğimiz o geziyi hatırlıyor musun?
Bodrum'a gittiğimiz zamanı mı?
Hı hı.
Hatırlıyorum, evet.
Ne olmuştu?
Tam beş günde gidebilmiştik.
Hadi ya.
<laughs> Yoldan böyle evine bırakmak için bir amca almıştık ya.
<laughs> Evet ya. Adı neydi?
Cafer.
Unutmamışsın ha.
Unutur muyum hiç?
Tekrar deneyelim mi Lavincim?
Hı hı. Fa.
Aferin sana ya. Aferin. Hep ilk seferde buluyor biliyor musun? Öğretmeni haklıymış. Lavin doğuştan yetenekli.
Ben de senin gibi çalabilecek miyim Mine abla?
Çalarsın tabii. Ama çok çalışman lazım. Çaylar olmuştur, ben bir bakıp geleyim.
Malih abi, Mine abla çok iyi bir insan değil mi?
Ya sen o yüzden buraya getirdim ya.
Müzik zordur ama Lavincim. Çok ama çok çalışman gerek.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Ben aslında müziğe ilk piyanoyla başladım biliyor musun? Daha senin yaşlarındaydım, annem bana piyano öğretmeye başladı. O kadar küçüktüm ki sandalyeye oturduğumda ayaklarım yere zor değerdi. Annem de yanıma oturur, saatlerce benimle uğraşırdı. Ne kadar sabırlı kadınmış.
Mine abla, annen nerede?
Lavin.
Önemli değil. Lavincim, Annemi bir trafik kazasında kaybettik. O kazada ben ve babam da vardım. Ama Siraç abim bizi kurtardı.
Sıraç ebem mi?
Evet ya.
Benim Sıraç ebem kahraman mı?
Evet, Siraç abim bizim kahramanımız. Bak sana ne diyeceğim. Eğer çok çalışacağına söz verirsen seni ben çalıştırabilirim.
Gerçekten.
Evet. Ama derslerini aksatmayacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Ya ne gerek vardı ya? Hem seni de işinden gücünden etmeyelim ha?
Olur mu hiç Malik? Zevk duyarım. Hem bana da iyi gelir.
Çok teşekkür ederim Mine abla. Çok sağ ol. Söz çok çalışacağım.
Canım benim. <laughs>
Çok güzel değil mi?
Ya.
Buradan bakınca hem Karadeniz'i hem de İstanbul Boğazı'nı görebiliyorsunuz. Şu küçük feneri görüyor musun?
Hı hı.
Kim bilir kaç balıkçının hayatını kurtarmıştır.
Pelin, dikkat et.
Teşekkür ederim.
Ölmek üzere olan bir adamı kıskanmıyorsun herhalde değil mi Siraç?